Edirne Belediyesi, UNESCO somut olmayan kültür mirası listesinde yer alan Kırkpınar Yağlı Güreşlerine bir kez daha ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Yeni sistemle ilk kez güreşseverlerle buluşacak olan ve heyecanla beklenen 663. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin tarihi belli oldu. Edirne Belediye Encümeni'nin aldığı karar doğrultusunda 663. Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali 1 Temmuz ve 7 Temmuz 2024 tarihleri arasında düzenlenecek. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin 5, 6, 7 Temmuz tarihlerinde Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleştirileceğini belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, her pehlivanın en büyük hayali, en büyük hedefi Kırkpınar'da güreşmek, doğalı çayırda mücadele etmek. Ancak 663. Kırkpınar itibariyle her zembilini kapan Kırkpınar'da güreşemeyecek. Bu yıl başlanan Yağlı Güreş Ligi'nde 13 boyda en iyi puanı alan 64 pehlivan, baş pehlivanlık güreşlerine ise 32 pehlivan katılabilecek. Önümüzdeki yıl 663. tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde toplamda 864 pehlivan 14 boyda doğalı çayıra çıkıp güreşecek. İşte bu değişim güreşin seyir zevkini daha da artıracak. Özlenen kıran kırana güreşler doğalı çayırda yeniden bizlerle buluşacak diye konuştu. Daha nitelikli, kaliteli, seyir zevki yüksek ve gelenekselliğe daha yakın kıran kırana bir Kırkpınar izlemek isteyen herkesi 663. Kırkpınar Yağlı Güreşlerine davet eden Gürkan, 663. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin tarihlerini belirledik. Bizler 1 Temmuz 7 Temmuz 2024 tarihleri arasında şehir içi ve şehir dışında birçok misafire ev sahipliği yapmaya hazırlanırken sizler de o tarihlerde rotanızı Edirne olarak belirleyin. 663. Kırkpınar'a bu tarihi anlara tanıklık etmek isteyen herkesi Edirne'mize bekliyoruz dedi.